Selam savaşçılar, hepiniz yepyeni bir PUBG Mobile bölümüne hoş geldiniz dostlarım, sefalar getirdiniz canlarım.
Hoş bulduk canım.
Arkadaşlar bugün ekran başta görmüş olduğunuz gibi A9 Royal Pass'in kademe ödülleri sonunda belli oldu. Eğer bu tarz videonun daha da fazla gelmesini istiyorsanız bu videoya şöyle 70, 80 hatta 90 like bekliyoruz. Ve kanalımıza henüz abone değilseniz hemen kanalımıza abone olup zillerden tüm aktif hale getirmeyi mutlaka unutmayalım. O zaman sizleri daha fazla vermek istemiyoruz.
Anlaşıldı hocam.
Bu A9 Royal Pass kademe ödüllerimiz nelermiş hep beraber detaylı bir şekilde incelemeye başlıyoruz. A9 kademe ödüllerimizin setleri bu şekilde olacak arkadaşlar. Yalnız benim en sevdiğim kostümlerden bir tanesi kadın kostümü. Gerçekten çok güzel olmuş. Burada bir tane AVM skin'i mevcut. Buggy var. Burada bir tane daha silahımız var ve sırt çantamız görmüş olduğunuz gibi. Ve abi sen ne diyorsun? Bu 100. karakter mi? Çok sağlam bir karakter yapmışlar. Dikkat çektiğimiz bir tane daha bir şey var. Elinde bir tane Uzi var ve gerçekten muazzam ötesi bir şey olmuş. Şimdi burada çok güzel bir detay eklemişler. Şimdi diyeceksiniz ki abi iyi de bu geçen sezonunki Royal Pass'i. Şimdi sağ tarafa baktığınızda burada bize bir kask karşıladı arkadaşlar. Kask desene gerçekten çok güzelmiş yalnız var ya. Bu silahı skin mi getirdiniz cidden ya? Bu silahı oynayan var mı arkadaşlar gerçekten? Hani Begora'da bu silahı skin'e de getirmezsin ya. Ya git M4'e getir, başka bir şey getir. Yok illa da buraya yapacaktır hocam. Kademe 40'ta arkadaşlar ya veya 40'tan sonrasında tam net değil. 40'ta bir tane zombi tekçiğimiz var. Başka güzel şeyler var mı acaba? Kademe 50'de görmüş olduğunuz gibi. Yani bunlar hani 40-50 derken onlara pek aldırış yapmayın. 40 ve 50'nin arasında bir kademe oluyor arkadaşlar. Haberiniz olsun, böyle 30 yazıyor ya, 30-40 arasında. Uzi skin'i gerçekten çok güzel. Yakın mesafeyle zaten darmadağın ediyor. Kademe 60'ta bir tane sırt çantamız var. Bunu zaten en başta görmüştük. Buggy deseni de 70. veya 80. kademede galiba. Onlar da şimdi gelmek üzere. Aynen 70. kademede bir tane buggy'miz var. Buggy araç deseni gerçekten çok güzel yapmışlar. Keşke Uaz'a veya Toros'a da gelse artık şu desenler çok güzel olur. Kademe 80'e geldiğinde bakalım ne olacak. Burada bir tane SLR değil mi bu? Yalnız silah skin'i gerçekten çok güzel olmuş. Kademe 90'da AVM skin'i. Hocam sen ne diyorsun? Herhalde yükseltilebilir AVM aga bu. Eğer yükseltilebilir AVM ise ortalık biraz kızışır hocam. Ve kademe 100'de ve hem solda hem de sağda görmüş olduğunuz gibi setçiğimiz mevcut. Gerçekten bu Royal Pass alınır hocam. Bakalım neler olacak. Yakında gelecek zaten arkadaşlar. Yaklaşık 20 günden az bir sayımız kaldı. Uzi skin'i güzel ama M4'e artık bir skin getirseler ya da ne bileyim AKM'ye herhangi bir güzel bir skin getirseler ekstra güzel olur. Çünkü bu M4'e falan çıkartamıyorlar. Maskara çıkartamıyorlar. Yani UC harcamak yerine, yani çok az bir UC harcamak yerine böyle ufak tefek şeylerden alınabilse keşke arkadaşlar. Kademe 1 ve 50 level 100'ler A9 100. RP'ye geldiğimizde görmüş olduğunuz gibi bu setçiğimiz bizleri karşılamış olacak. Set gerçekten çok muazzam ötesi güzel bir tasarım yapmışlar. Bayağı güzel olmuş. Zaten renklerini değiştirebiliyorsunuz. Hem kırmızı hem sarı hem de pembe arkadaşlar. Sen ne diyorsun ya? Şuna baksanız abi. Şunun şu güzelliği gerçekten bayağı güzel. Royal Pass'te direkt birinci ödülümüzde bu seti bizi karşılayacak. Yani birinci kademesindeki ödül bile çok güzel. Yani bunu çok özene özene yaptırmışlar. Gerçekten harika bir şey olmuş. RP geldiğimiz arkadaşlar bu direkt pal hocam. Kılıç. Ama kılıç da çok güzel. Vampir şeysine göre ayarlanmış. Yalnız çok güzel. Çok güzel. 20 seviyedeki kaskımız bu şekilde. Hani ilk başta görmüştük 3. seviye kaskımızda. Başka neler var acaba? Ben çok merak ediyorum. Başka bir şeyler gösterecekler mi? Ona bir bakalım. Bu sezonunki Royal Pass'i kesinlikle muazzam bir şey. Önceki ve diğer önceki sezonların Royal Pass'ine göre gerçekten çok güzel tasarlanmış. Ama kardeşim şunu hani bir artık bir oyundan bir çıkartın ya. Kademe 40'da gerçekten çok güzel bir tasarlanmış ama çok oynamam. Kademe 40'ta görmüş olduğunuz gibi bu bizi karşılıyor. Kademe zaten %'deki en son şeyi gördük. AVM deseni esas olayı o zaten. AVM desenin gelmesini artık bizi bir oh bedirin nefes aldırtmıştır hocam. Kademe 50'de bu da yükseltilebilir büyük ihtimalle. Evet, ölüm duyurusu. Arkadaşlar efsane bir çekilişle karşınızdayım. Lider yapıyor öyle bir çekilişler yapıyor ki bizler için muazzam ötesi ve gerçekten çok yüksek ve gerçekten çok büyük paraların döndüğü efsane bir çekiliş. Bu çekilişin miktarı tam tamına 110.000 TL'lik arkadaşlar. Çekilişimizin şartları nelermiş hızlı bir şekilde bir bakalım. Açıklama kısmına bıraktığım Lider App'in linkine tıklayarak direkt bu sayfaya gelebiliyorsunuz arkadaşlar. Kayıt olmanız gerekiyor. Şimdi buradan direkt ana sayfaya geldiğinizde bakın. Bak şimdi izleyin. Lider App'in 110.000 TL'lik çekilişi var. Burada direkt buraya tıklayarak çekilişe katılım sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Peki Savaş abi biz bu çekilişe nasıl katılacak diyorsanız hemen kısaca bahsediyorum. Arkadaşlar açıklama ve yorumlar kısmına sabitleyeceğimiz bir tane Lider App'in linki var. İlk önce o linkten bir kaydlarınızı oluşturuyorsunuz. Burada ana sayfada 110.000 TL'lik çekiliş var. Bunu bir kere tıklıyorsunuz. Buraya şurada bak koskoca yazılan bir şey var. Çekilişe katıl. Buraya bastığınızda Lider App'in Discord adresinize giriyorsunuz. Buradan tıklıyorsunuz ve Lider App'in Discord sunucusundan katılıyorsunuz. YouTube kanalına abone oluyorsunuz arkadaşlar. Sonra Facebook sayfasını ziyaret ediyorsunuz. Sonra Instagram sayfasını takip ediyorsunuz. TikTok sayfasını ziyaret ediyorsunuz. Bunları takip ediyorsunuz ve minimum 25 TL'lik alışveriş yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Kendi hesabınızda. Peki çekiliş ne zaman bitecek biliyor musunuz? Tam bir ay sonra, yani 24 gün 8 saat 1 dakika 56 saniye sonra sizler de bu dev çekilişe mutlaka katılın. Çünkü 110.000 TL hocam, ben bu fırsatı kaçırmam şu an bu şekilde. Eğer yükseltilebilirse o AVM çok güzel olur. Eğer yükseltilebilir değilse çok büyük sıkıntı. İnşallah yükseltilebilirdir. Yani eğer yükseltilebilir ise çok büyük sıkıntı hocam. Kademe 55'te bu o kadar da güzel bir silah değil. Yani çok kullanmıyorum. O yüzden direkt geçsin yani. Ama güzel skin ayarlamışlar. Gerçekten çok güzel böyle. Bakalım neler olacak. Bu arada atış animasyonları falan filan daha yok arkadaşlar. Çünkü hazırlık aşamasındalar. Hani Uzi'nin atış animasyonu falan filan cadde onlar daha net bir şey değildir zaten. Kademe 68 sırt çantamız tamamıyla bu şekilde. Çantayı zaten çok kullanmıyoruz. Önemli olan bizim için silah skinleri ve karakter skinleri. Bunlar gerçekten çok güzel olacaktır arkadaşlar. Buggy'yi zaten çok kullanmıyoruz hocam. Yani Buggy'yi ez geç yani. Adamlarda Lamborghini var. Biz bunu mu koyacağız hocam? Bu olmaz. Bu olmaz işte bak. Bu biraz sıkıntı. PUBG artık güzel bir arabalar var be kardeşim be. Ya da böyle 10 UC'ye, 60 UC'ye, 30 UC'ye tek atacağımız bir Lamborghini, Bugatti, ne bileyim araba desenleri lazım bize. Kademe 80'deki silah desenimiz tamamıyla bu şekilde AVM gelmek üzereyiz hocam. İnşallah AVM yükseltilebilirdir. Yükseltilebilir değilse zorlarız hocam. Herkes böyle zor olur. Herhalde yükseltilebilir değil. Allah. İnşallah yükseltilebilir. Aha aha aha, bir saniye bir saniye bir saniye, yükseltilebilir mi? Aha, AVM yükseltilebilir büyük ihtimalle. Bir saniye. Bir böyle bir böyle. Oo, yükseltilebilir galiba. Öyleyse var bebek, ben %100 yükseltilebilir AVM. Çok güzelmiş AVM skin'i ya abi, çok güzelsin sen.
RP şeyimiz arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hem molotof kokteylimiz hem sıvımız hem de paraşütlerimiz mevcut. Bunlar o kadar da çok önemli bir şey değil arkadaşlar yani bunların yanında fasa pis hocam. Bu arada helikopter desenlerimiz de geliyor arkadaşlar. Bunları zaten biliyorsunuz mağazasında, RP mağazasında. Uçak deseni gerçekten çok güzelmiş. Bunlar arkadaşlar şu an oyunda görebileceğimiz artık A9'da belli olan şeyler arkadaşlar, haberiniz olsun. Bonus RP A9'a geldiğimizde bunlar mevcut. Yani bunlar bonus plus'a hiç şey yok. Çünkü daha denizaltı gibi bir şey tasarlamış arkadaşlar. Denizde gidiyor. Hem karada gidiyor hem deniz gidiyor. Silah skinlerimiz mevcut. Bu arada bak farklı farklı silah skinleri mevcut. Burada ben konuşurken görebiliyorsunuz zaten sağ tarafta sürekli değişiyor. Başka neler var böyle anlı şanlı bir şey var mı acaba ya? Biz bunu zaten çok satın almıyoruz hocam. Bunlar bizim için asafiso yani alanlar bir baksın hocam. Yani bunu çok skin olsa da olur olmasa da olur yani. Bunlara hiç gerek yok yani. Ama denizin üstünde gitmesi çok güzel olmuş. Deniz altında da gidiyor diye biliyordum. Yalnız şuna baksanıza, şunun güzelliği muazzam bir şey olmuş gerçekten. Setçeğimiz tamamıyla bu şekilde gerçekten alevli malevli yapmışlar. Böyle alevli mumyamsı bir şey. M2 desenimiz tamamıyla bu şekilde. Ölüm duyurusu yani. Ay ama dur. Kalitesi düşük de kötü gözükebilir ama testere şeysi de var. O kadar da plus'ına hiç gerek yok hocam. Ben direkt A9'u alır çekelim hocam. 100. kademeye kadar çekelim. O da katlarını alalım. C7S20 Tighter şeylerimiz. Bunlar da şu an görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunları da aldığınızda görüş yapabileceksiniz. Setçik güzelmiş ama. Vay. Ve Fatih çerçevelerimiz hocam. C7S20. Oha o kadar olmuş mu ya? Fatih çerçeveleri yine her zamanki bildiğimiz şeyler. O kadar da değişikliğe gidilmemiş. Vallahi ben bu Royal Pass'i gerçekten çok beğendim arkadaşlar. Hele 100. seviyedeki seti ben aşırı beğendim. Bir de en önemlisi de AVM'nin gelmesi. AVM yükseltebilir mi? Yani büyük ihtimalle yükseltilebilirdir. Çünkü hem iki renk de değişiyor. Yani tam da bilmiyorum yani. İnşallah yükseltebilirdir. Sizler A9 Royal Pass'i beğendiniz mi? Beğendiyseniz satın alacak mısınız veya almayacak mısınız? Bunları yorumlar kısmına belirtmeyi kesinlikle unutmayalım. Kanalımıza henüz abone değilseniz hemen kanalımıza abone olup zilleri açmayı ve like atmayı kesinlikle unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.